Seni de öldüreyim de öyle gidelim.
I've got you!
Böyle bir silah susturucu takınca da ateş ettiğimi anlamıyorum, o bir şey değil.
Didn't know you cared.
Görev bitti bu arada. Helikoptere binip gitmek var şu an. Ama yine de zevkli oluyor. Sana kolay gelsin, ben işe dönüyorum. Ha abi çalışıyor mu? Gece on iki.
Man, my heart's beating a million times a minute. God damn, deputy.
Lanet olsun, buraya gelip Toto'muzu kurtardı tarzı bir şey söyledi. Şöyle mermilerime bakayım. Bu yanıcı mermi almış. Niye öyle oldu? Ha, mermisi bitmiş herhalde.
Now you see what we're up against? They're taking us against our will, Deputy.
Almighty.
Mermi değiştirme tuşu neymiş?
I know you're looking for your friend, but there's a whole community that needs our help.
U'ymuş.
Once we're strong enough, we'll free every last one of those prisoners.
U'ya kim onu koyar ki?
That's a promise. When Falls End's free again, come see me.
Yes, kolay gelsin abim. Teşekkür ederim uğradığın için.
I'll be in the church, repairing, reuniting, and redeeming.
Adını gördük ve hiç olmazsa biraz çıkarıyorlar.
They really think they're saving us. Saving us! Locked up in a shithole?
İnişe kadar Merle ile birlikte kal.
Get out of here. Those fucking cowards swarmed me. They said they were saving me. Told me to put my trust in the Father.
Doğan nerede ya?
Who the fuck's the Father anyway?
Babalarına güvenmemi söylediler. Bu biplerin babası da kim?
They should have put a bullet in my...
Kafama paket kaybı var mıymış O B S'de? Yok gibi. Aşağı inelim. Bu görev de bitti. Aklanma adlı hikaye görevi bitti. Yes.
Can't thank you enough, Deputy.
M'ye basalım, en yakın görevimize gidelim. Patlatacak bir şey var mı? Göremedim. Şuraya gidelim.
I need to walk this one off.
Helikopter alabiliyor muyuz?
I'll regroup with the resistance.
Evet. Alalım bakalım.
You can count on me to fight until John Fuckface C is dead.
<laughs> Yes. Koltuk değiştir. Şelale dibine ulaş. bin metre. Görev zorunlu mu acaba ya? Şuna gidelim biz.
Kid, you all right?
Evlat yemisini alır dedim. Seni kurtaran adam papaz bir Jerome. Kent şelale dibindeki adamdır. Tarikatın oraya ele geçirene kadar öyleydi.
Jerome is the key to building the resistance against John.
Göne direniş kurma kilit noktası yerinde olsam şelale dibine birkaç yarımda bulunmak için acele ederdim.
Falls End, give us some help.
Hollandalı tamam.
As Scripture tells us there is a river whose streams make glad the city of God, the holy place where the Most High dwells.
Kutsal kitap şöyle der: Ulu Tanrı'nın yaşadığı yüce yeri Tanrı şehrini memnun eden bir nehir vardır. Tanrı o şehirle birdir.
God is within her. She will not fall.
O şehir düşmeyecek. Aman kaçırdım.
God will help her when morning dawns.
Ardında Tanrı yardım edecektir. Yeni bir gün doğacaktır güneşle birlikte.
Tomorrow will come.
Ne anlattın sen şimdi, bana görevimi versene oğlum.
Joseph Seed wooed people.
Joseph Seed insanları etkiledi.
He told them exactly what they wanted to hear.
Onlara tam olarak duymak istedikleri şeyi söyledi.
With those falsehoods, lies, his poison.
Bu aldatmacalar, yalanlar
It's driven a lot of good folks away from the righteous path.
onun zehri. Bir sürü insan onu doğrudan yoldan ama doğru yoldan uzaklaştırıyor.
Woe to the man who leads my flock astray.
Cemaatimi yoldan çıkaran adamın vay haline, çünkü
For if I am not their shepherd, then I must be the wolf.
onların koyunu değilsem o zaman kurt olmalıyım. Abi görev versene sen bana. Üstünde görev işareti var senin.
The families of people who are missing and those being held unjustly deserve to be whole again.
Neyse ya bırak.
I've told
Konuşma sen. Şuraya gidelim. Lan helikopterdeyken kullanamıyor muyuz? J'de gözüküyor mu bu ambarı patlatmak? Gözükmüyormuş. O zaman birazcık garip olmuş diyelim. Adamlar gelmeden koltuk değişelim. Haritamı açtım. Bu göreve giremiyorum, o yüzden buna gidiyorum. Bu adamın görevi zaten... Bakayım. Bu adamın görevi şelale dibine ulaşmış. Ha, o nasıl oluyor be? İşareti bug'da kaldı herhalde. Görev alabileceklerim öyle gözükür normalde. Bir ambar daha gördüm geçerken. Şelale dibine yaklaşınca dikkat et. Tarikat. Tüm kasabanın kontrolüne sahip. Mary ve John'u ama gerek. Sonra şu ahbapların şeylerini vurursun diyelim. Kötü bir kelime kullandı. Şeyler diyelim biz ona. Şu hardalı başka nerede kullanabiliyoruz? Başka yerde kullanamıyoruz. dokuz tane var zaten. dört. Burayı güvene al.
J'ye basıp E'ye basarsam, bunu da yanıma çağırırsam yardımcı olur.
Gotcha, on my way. Moving.
Our Father heard God's message. He heard the words, "A mighty upheaval shall curse the nations of man. Blood stain the soil of the cries of the just.
Easy.
He wept in a chorus of anguish. The blade of right.
You gotta be kidding.
O gelecek de onu vuracak da ölme eşeğim ölme. Hava desteği de geldi. Adamlara geldi ama. C'ye bas, E'ye bas. Şunu çağır. Gelsin. Bu pilot seçilmiş kişi tarafından harekata milli askerlerden birisi eğer bu uçağın icabına bakar. Bakmazsak mı dedi, bakarsak mı dedi. Lan düşmanmış. Toplanacak iki tane şey gördüm. Ha, kapıları kilitli ama şu an. Önce buraya ele geçirmek lazım. Hörk sen şunu vuracaksın oğlum.
Got him in my sight!
Bu oyunun N P C'lerini bazen anlamıyorum.
That plane's gonna rip us to pieces! Take it out with a machine gun!
Sen yukarıdakine roket atana kadar adam ülke değiştirdi.
Off to the races, amigos! Hercules!
Nereye bakıyor ya bu? Sonunda.
Take that plane out before it destroys the whole town! I'm gonna strafe him! Don't get fancy! As many holes as we can in that plane! Use machine gun!
Erken vurdu gibi zaten.
<laughs> Arkasından tükürdü. Heh, şimdi oradaki eşyaları toplayabileceğim. Fotoğrafı görmesek de olurmuş.